Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sofrayı da kurmuşsunuz. Gerçekten güzel piknik yapıyorlar. Nereden geliyorsunuz?
Ankara Pursaklar içerisinden geliyoruz.
İlk defa mı geliyorsunuz?
Yok, daha önceleri de geliyoruz.
Hazırlığı ona göre yapmışsınız.
Evet.
Piknik gibi her şey. Pastalar, kekler, börekler.
Evet, Allah razı olsun.
Beğendiniz mi?
Beğendik, beğenmez ama Allah razı olsun başkanımızdan, sağ olsun. Halka çok faydalı bir yer oldu.
Herkese tavsiye ediyorsunuz o zaman.
Kesinlikle. Herkese tavsiye ediyoruz.
Peki, teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Merhaba, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Beğendiniz mi?
Çok sağ olun. Ankara'mızın kuzey tarafında olan güzide ilçemiz Pursaklar'da böyle bir mekanın olması bize huzur veriyor.
Hı hı.
Biz de Akyurt'ta ikamet etmemize rağmen hafta sonu değerlendirerek burada birlik beraberlik içerisinde eş dost akrabalarla birlikte güzel vakit geçiriyoruz. Sebep olanlardan başta belediye başkanımız Sayın Ertuğrul Çetin Bey'den teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun.
İlk defa mı geliyorsunuz? Daha önce geldiniz mi?
Daha önce de çok geldik.
O siz o zaman açıldığından bu yana geliyorsunuz.
Bu birden fazla gelişimiz tabii. Evet.
Peki, teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Biz teşekkür ederiz. İyi çalışma.
Evet, beğendin mi?
Çok beğendim.
Ne dikkatini çekti? Hangi hayvanları beğendin?
Tavus kuşu ben hep dikkatimi çekti. Çok güzel bir yer burası.
Geyikler, ceylanlar.
Hı hı, çok güzel.
Peki el sallayalım kameraya.
Görüşürüz. Recep Tayyip Erdoğan çok yaşa.